Siz yedi Haziran'da Türkiye Demokrasi Güçlerinin gösterdiği iradeyi kabullenemiyorsunuz. Siz Kürt halkının birlikteliğini hazmedemiyorsunuz. Sizin bu savaştaki ısrarınızın planladığınız bir erken seçimde Türk milliyetçilerinin oylarını geri almaktır. Sizin bu planlarınızı her zamankinden daha fazla barışa sahip çıkarak Kürt halkı boşa çıkaracaktır. P K K'yi, Kürt halkının gücünü kimse test etmeye kalkışmasın. P K K Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu güller bahçesine çevirmek için ortaya çıkmış bir barış ve halk hareketidir. Kürt halkının gücünü test etmek isteyenlere buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Eğer P K K Türkiye'yi güller bahçesine çevirmek istemeseydi, P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.